Herkese merhaba arkadaşlar, ben Overkill T R'den Mehmet. Ee, bugün şey neydi o? Over Survival'ın kaçıncı bölüm olacak bu? Saymadım.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Nesini saymadım lan, ikinci bölüm daha. Ee, bugün yanımda Bekir de var.
Merhaba arkadaşlar. Benim kim olduğumu biliyorsunuz zaten. Bu ikinci bölümümüz Minecraft'ta. Evet.
Gel. Bekir Minecraft'ta yeni başladı ama gene de biliyor oyunu.
Evet. Yani ben Minecraft değil de yani ne bileyim.
Ya aksiyon oyunları.
Savaş oyunu, aksiyon oyunları falan.
Çekilir misin?
Hı?
Bir de bu odunu toplasın, toplasana biraz.
Odun topluyorum ben.
Hı hı. Şurada biliyorsun. Bak bu odunlardan topla sadece.
Odunlardan.
Şu e, ilk şeydeki şunlardan topla. Beyazlardan toplama kuşlardan.
Beyazlardan.
Evet, beyazlardan toplama. Ama lan. Ee,
Nasıl?
ben bekle daha
Bana bir kılıç.
balta balta yapacağım. Ne?
Ne?
Bekle ya, options.
Hiç kasmıyor. Süper.
Aynen, az önce render yapıyorduk. Onlar e, çok az bir gelişimimiz oldu.
Yani.
Çünkü sadece onlar. Az önce render yapıyorduk aynı zamanda. O zaman manyak şekilde RAM yediği için kasıyordu video. Şimdi kasmıyor. E, şimdi ben ne yapacaktım? Dedim. Lan açamıyoruz. Şimdi sen gene E S C'ye tıkla. Options'a tıkla.
Tamam.
Şimdi tamam. Normal kalk. D C, E S, E S C. Kalsın. Şimdi hmm,
Ee, ne diyelim? Çekiyoruz işte. Ee, bugün.
koyalım bunları, biliyorsunuz zindandan yakaladıydık biz. Biliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi iki tane iron balta yaptım kalkanı. Toplu şeyleri. O e, koyunların alayını öldür.
Neyleri?
Şey onlardan çıkacak mı? Koyunları öldür. Kes onları, koyunları. Belki şuraya bir spawn point verebiliriz.
Koyun nerede? Koyun nerede?
Aha.
Spawn point. E, Gamerule.
M.
Ya biraz yaklaştır kafanı.
M. Oğlum. Hah kestim.
Game rule, game rule, game rule. sekiz tane yünü toplayacağım. Game rule, keep inventory. Neydi? True miydi? True. Değil mi?
Evet öyle.
Bana bak. Gel. Gel gel gel. Dur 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 dur. Dur. Şunu al. Bunu çok hızlı kırıyorsun. Bunu gel. Gel odun toplayacağız. O kadar yetmez.
Ya.
Aşırı hızlı kırıyor. Onu öldürme.
Yeter.
Et, et bende bol ya. O bize bir ömür yeter.
Bol bol odun gerekiyor.
O burada da şey var. Koyun. Bir kodum koyun havalandı lan. Oğlum her yer inek, bu ne lan?
Bir çiftlik kuralım.
Ay, ne? Ha? Çiftlik. Çiftlik yapacağız. Tamam, bir tane yatağımız hazır. Kaldı diye üç tane daha koyun kanka, tamam mı?
Evet.
Tamam, iki koyun kaldı.
Domuz ne?
Domuz değil o. Şu koyunları alın.
Ne? Koyun muydu o?
Evet, koyun beyazlar.
Sen vururken kırmızı göründü. Domuz gibi geldi.
Domuzlar boyu küçük oluyor. Sen topla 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 topla. Yaşatma.
Ağaç kalmadı lan.
Yaşatma sen yaşatma. Bizim kedi mi yavru? Doğru koşamıyorum.
Son sesi duyulmaz.
Ups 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 ups. Bir. Hadi. Oh, tamam. Şimdi ne yapacağız biz burada? Bir az sonra maden
Madene inelim.
ineceğiz de bir bekle. Şimdi kaç?
Madene ineceğiz.
Uh-oh.
Ne oldu?
Ha, aldın mı sen onu? Tamam, iki sende var.
Aldın mı? İki bende var.
İki de bende var. Tamam, dört etti. İki yün kaldı. İki yün. İki yün nerede bulabilirsin?
Ben bayağı odun topladım işte.
Hı. Gördün?
Ne görüyorum?
Biraz yaklaş. Gel ya. Şey yapalım. Biraz mikrofona yaklaşır mısın? Biraz mikrofona yaklaşır mısın?
Evet yaklaştım.
Al dur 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 alma sakın.
Oğlum tam ben alıyorum var ya.
Ya abi koşmuyor lanet.
Ulan.
Şey, ya space'e bas.
Oo.
Ne?
Uh, ölümün eşiğinden döndüm kanka az önce.
Ne oldu?
Buraya uçuyordum. Ne olacak daha?
Oho. Aman abi. Ben şu eve, eve devam edeyim mi?
Bodoslama uçuyordum. Evet bilmiyorum, kafana göre takıl. Ya ben biraz pişmiş et alayım mı kanka? İzle. Pişmiş et nasıl alınır? İzleyin beyler. İyi izleyin. Bak. Bak köpek suya girme. Piç suya girme. Ölsene lan. Bak izle. A a abinizin taktiği var.
Kanka.
Stick, dur stick lazım. Dur. Ha oğlum onları dönüştüreceğim. Al onları. Geri.
Tamam.
Bak şurada E'ye bas. Ko tıkla onu. Tıkla. Getir. Koy onu. Tıkla. Shift'e basılı tut. Al elini al.
Evet.
Şuraya bir koy. Bırak bırak bırak. Basılı tutma. Bırak bırak.
Evet.
Shift'e bas. Shift'e bas.
Evet.
Tıkla. Ya dur bir. Shift'e bas tıkla.
Bekle.
Shift'e basılı tutup tıkla. Bir bırak bir bırak.
Evet.
Ya adam.
Sen yap. Sen yap abi. Ha.
Tamam aldık. Böyle kusura bakmayın Bekir yan P C'de hemen. Sorunun dayısı oldu. Oha witch. Cadı.
Al.
Piçe bak. Lan ne yaptırdı ya? Adam canımı okudu. Ağzıma iksir attı. <laughs> Artık. Oha çok kötü. Poison. Anam ne kadar kötü. Oha. Ben ölsem ne olacak? Bak. T P Bekir Reis. Düştüm sanırım. Düştü mü?
Allah.
Düşmedi.
Allah.
Kapat onu. Devam ediyorum. İttirebiliyor muyum ben seni? Dur bir dur bir dur.
Yok abi.
İttirmiyorum. Okey. Abi bana coin coin lazım. Dur coin coin coin. Gel. Alevden şehre basmış gibi oluyorum ha. Aynen öyle.
Abi.
Hayır olan derdim.
<laughs>
Ananı. Lavım gidiyor. Dur dur. Ops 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 ops. Hay hay ananı avradını yandım. Ah! Lan! Heh tamam. Öldüm sandım. Meğerse. Ölmemiş.
Geçir. Oy. Kızarmış et. Akşama yemek getiriyorum. Evin hanımı Bekir.
Nasıl uçuyorduk lan?
<laughs> Uç, uçma yok hop.
Ha. Uçmaya. <laughs>
Adam yeni ya da.
Yani oğlum.
Tamam susar mısın? Devam edin, ben böyle maceralar akıyorum. Oğlum etrafın her yer, ya etraftaki her yer koyun dolu, bu ne ya? İstesen bulamazsın koyunu ha. O derece gıcık bir oyun. Set yapmayacağım sonra.
Sus lan.
Al, yanmanın içinden kanka. on iki level'im. Sen bakayım level'im.
Lan bu.
Hello, hello. Şöyle çık çık. Çık çık.
Benim neredeyse bir level abi.
Şöyle şöyle. Wow. Tavuk. Tavuk.
Tavuk mu?
Lan tavuk. Ne kadar tatlı. Bana bak. <laughs> Peki.
Ha.
Bak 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 izle.
Ördek lan tavuk mu?
Bak.
Allah belanı ya. Yapma oğlum şöyle ya. Yapma böyle ya.
Tamam tamam. Tamam hadi. Hadi fap.
Tövbe tövbe.
Fap.
Ramazan Ramazan.
Şimdi dirtleri atalım. Abi ben chest item koyacaktım. Aa akşam oluyor. Şu koyunları da alıyor. Bekle koyun buldum. kırk yıllık aradığım şeyi sonunda buldum. Akşam oluyor. Yatak temiz.
Kaç dakika oldu?
Aa gene kronometre koymayı unuttum. Allah belanı versin. Bela okuma. Aklı adam. Ya biraz mikrofona yaklaş, çok uzakta duruyor.
Çok mu uzakta duruyorum?
Çok hem de.
Hem de çok kanka, ev tamam.
Abi hem de çok ya. Oy! Oy!
Ev iyi mi?
Oy ne buldum bak.
<laughs>
Domuz herif. Oha ne biçim şeymiş orası. Büyüklere göre. Niye niye
Kaç koyun oldu?
kaç tamam ya tam oldu.
Tamam.
Ya abi almamışım, Allah belanı versin.
Şuraya yere de tahta dursun.
Yere bilmiyorum içeri ben geliyorum senin yanına.
Sen de.
Allah'ım ben galiba şeyi kapattım.
Niye kapattın?
Domuz koyun vurdu lan az önce bana.
Vurdu mu?
Bildiğin yirmi attı koyun bana.
Hmm. Şşş, abi nasıl açacağız bu?
Aa creeper. Aa.
Creeper mı?
Aa.
Ha, var mı yaratıklar?
Evet abi.
Ben de ben de iki saat var. Bekle bekle geliyorum. Geliyorum yanına. Bekle.
Kanka kapıyı yapmamış.
Öldüm.
Kapıyı ha öldün mü?
Bak benim artık. Şimdi kanka bak ben bunu bekle bir daha yapmayacağım.
Kapıyı halletsin.
Daha daha bir şey yapacağım. Çok şık.
Oh aydınlık. Şuraya gel şuraya.
Şu şuraya da koyayım. Lan kırma.
O creeper oldu. Creeper'lar bizim bize geçmiyor.
Bana şey atar mısın?
Ne?
Yün. Elimdeki yünleri. İki tane. Gel.
Attım. Aldım.
İki tane yatak kanka. Gel. Şimdi ranza yapalım mı?
Yan yana koyma da.
Ranza yapak mı?
Tamam.
Yapabilir miyiz? Şöyle. Yok dur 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 böyle şekil olmadı dur. Ya buralar niye açıyorsun sen? Şimdi
Zincir olsun aslında.
maskat.
Maksat.
Bekle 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 ben çekilir misin? Koy.
Bir, bir blok öyle falan olur. Tamam.
Böyle güzel oldu bekle. Bir şekil yapacağım ben buraya. Şimdi
Evet.
yok dur şöyle. Bir tane pressure plate. Bak şimdi şöyle çek.
Hı. Oh mis.
Ay yat kanka. Sağ tıkla. Bekle haydi tıkla.
Hadi bakalım.
Sabah ol. Sabah sabah sabah.
Kapı.
Bekle kapı koyacağım şimdi.
Aa, Creeper'dan hala zaten dışarıda.
Bekle çakacağım hemen şimdi. Yandı lan.
Anladın mı? Aynen.
İlk kez görmüyorum. Ne bakıyorsun oğlum? Bak abi kapı koy. Dur olmaz.
Tamam. Çıplak çıplak gezin yapar mı?
Bak çekil. Şekil yapayım mı kapıyı? Üstüne basınca çıksın.
Tamam.
Bak böyle salak salak dolaşmak var işte. Bak gel. Ya kapalı diyelim, tamam mı? Bak izle. Hiçbir şey yapmayacağım, bak izle. Ekran bak.
Süper.
Dışarıya yapmayacağım onu böyle şey anlat da dışarıya taş yapacağım için. Aa dur.
Madene ne zaman ineceğiz?
Az sonra. Burada butonlar var bak, görüyorsun değil mi?
Sonra.
Bak butona tıkla, kapı açılıyor. Dışarıya koymam bunu. Görüyor musun? Açılıyor hemen. Şak. Şimdi bak izle şimdi. Senin chest'in çekil. Çekil. Senin chest'in. Bu da benim chest'im. Şuraya da ikinci bir tane chest aç. Odun ver odun. Odun koysana içine. Chest. altmış dört koy. Siz görmüyorsunuz ama ben onun ekranına bakamıyorum çünkü.
altmış dörtlüğü koydum ben.
Ben de aldım.
Oğlum ya. Bak vallahi bir döverim ha.
Dur dur sen dur sen dur sen. Kavga mı istiyorsun Mike? Ha?
Yok şu anda yanımdasın da.
Yeah.
<laughs> Her an bir yumruk atabilirim.
Ha, siktir.
<laughs> Oğlum var ya. <laughs> Ölüyorum lan.
Hiç kesti ya.
Ne sandın oğlum sen?
Bana bak Mike. Oha kesiyor. Ulan kesiyor. Oha gene kesti.
Ben savaş oyunlarıyla ilgileniyorum.
Adam atraksiyoncu ya. Atrak kaç kaç kaç. Alsana pis zenci.
Uyanıyorum.
Gel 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 üstüme gel üstüme. Çık. <laughs> Neyse hadi V S bitti gel.
Hadi bakalım.
Vurma.
Tamam.
Bak vurma ya.
Vurmayacağım dedim.
Ya oğlum vurma. Şimdi bak. Senin yatağın. Aman ocağın. Çekilsene. Tamam içine.
Kafamız yani surat.
Abi sıcaklık olsun maksat.
<laughs> Hissediyorum.
Hissediliyor lan. <laughs> Bekle itemlerimizi.
İki, iki, ikinci katını yapayım mı ben?
İtemlerimizi de koyalım içine.
Kanka.
Ne?
İkinci katını yapayım mı?
Ne?
Evet. Evet.
Evin ikinci katını yaparız. Bir dahaki bölüm onu da yaparız.
Tamam.
Maksat oyun uzasın.
<laughs>
Bölümler uzasın. Daha gel.
Hayır.
Farm yapalım diyeceğim. Neyse bitirelim bu bölüm. Gel beraber. Şöyle takılalım. Selfie çekinerek bitirelim. Gel. Gel.
Bırak.
Gel gel.
Aa.
Gel.
Evet be.
Buraya gel. Gel.
Lan kapıya giremiyorum. Aa, girmiyor.
Girmiyor mu? Sen de girmiyorsun.
Yine girmiyor bak.
Çiçek.
Abi girmiyor.
Yavaş. Çiçek.
Oh girdi. Tamam. Dur. Gel.
Çiçek, çiçek.
Bak. Böyle. Gireceksin gel.
Çiçek.
Dur çıkamam. Dur lan. Ya dur. Ya oğlum. Ha abi.
Çiçek.
Lan gir.
Ama çiçek. Çiçek.
Ya gel buraya gel gel.
Çiçek.
Gel sen de. Gel sen vurma vurma gel. Selfie çekinelim öyle bitirelim gel. Gel.
Çiçek.
Ya vurma bak yanıma gel. Yanıma gel. Şöyle bir, bir tane çiçek ver bana da. Bana ver çiçek. Çiçek koy. Dur bir tane çiçek al eline. Eline çiçek al. Gel bak.
Çiçek.
Bekle şöyle benim baktığım yere doğru bak. Bak şöyle shift'e basılı tut.
Nereye bakayım abi? Nereye bakayım?
Shift'e bas. Shift'e basılı.
Nereye bakayım?
Shift'e basılı tut be.
Abi nereye bakayım?
Buraya bak. Ha, tamam.
Hani nereye?
Tamam.
Buraya mı?
Hayır, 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 hayır. Hayır, şu üstte.
Şuraya.
Heh. Bak shift'e bas.
Şuraya.
Tamam oraya evet. Shift'e bas.
Bastım.
Hazır mısın? Çektim. Bek bekle. Çekemedim. Dur. Hangi tuştu? F dört. Bekle. F iki mi? Dur hareket etme, hareket etme ya.
Nereye bakayım?
Bu, ben, ha dur. Tamam. Tamam bekle bir de Fraps'ınkini de alalım. Tamamdır. Aldık. Bakın. Evet aldık. Gel. Tamam. Ee, bekle. Son bölümü bitirebiliriz artık.
Son bölümü bitirebilir miyiz?
Ne?
Son bölümü mü bitiriyoruz?
Aa dur dur dur. Son bölüm değildi. <laughs> Bitti. Görüşürüz.